Önemli bir nokta olmuş. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu yönetmelik sektöre daha fazla düzen, şeffaflık ve bir standart getirmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Yetki belgesi zorunluluğu var, mesleki yeterlilik şartları var, online ilanlara bayağı sıkı kurallar gelmiş ve hizmet bedellerine de bir sınır konmuş. Öne çıkanlar bunlar sanırım.
Tam olarak bu. Yani amaç sektörü biraz daha disipline etmek, standartlaştırmak, tüketiciyi korumak tabii ki. Ama tüm bu düzenlemelerin ışığında sizin için belki de şu soruyu düşünmek ilginç olabilir. Acaba bu kadar detaylı kurallar, evet belki güvenliği artırıyor ama acaba mülk alım-satım veya kiralama süreçlerini biraz yavaşlatır mı? Ya da bürokrasiyi mi artırır? Yani artan düzenleme her zaman tüm taraflar için daha pürüzsüz, daha iyi bir deneyim anlamına gelir mi?
Evet, bu gerçekten üzerinde düşünülecek bir nokta. Düzenleme ve pratik arasındaki denge. Bu detaylı analiz